Anne, aklıma geldiğinde canlanır bende nice hatıra. Anlatmak istesem elbette sığmazsın sen birkaç satıra. Anne, hastalığında zaten yüreğime çökmüştü hüzün. Ayrılıp gidişin bambaşka hazin. Nere baksam orada duruyor izin. Bulutta bile sen varsın anne. Zira sızlardı dizin. Hiç çıkmıyorsun anne, şu olmadık aklımdan, başımdaki beremden, boynumdaki atkımdan. Gözümün önünde öptüğüm ellerin hiç gitmiyor aklımdan o son halleri. Hiç gitmiyor anne. Olmadı bir günün zevkli sefalı, ömrünü geçirdin cevri cefalı. Büyük bir hamiydin anne, hem de vefalı. İçimde hasretin bin bir pare, sensizliğe ben boyun eğdim bir çare. Anne, sen kavuştun ilahi yare, cennetinden mekan eyler inşallah. Cennetinden mekan eyler inşallah. Gelmeyince beklerdin pencerede geceler. Bazen gözlerinden dökülürdü inciler. Kelimeler manasız, kifayetsiz heceler. Aklıma gelince burnum titriyor. Gözümün önünden gitmiyorsun anne. Gitmiyorsun anne.
Mezarını çiçeklerle süslesem, her açan çiçeği her gün beslesem, varsam başucuna başım yaslasam, çağırsam beni duyar mısın bilmem ki. Çağırsam beni duyar mısın bilmem ki. Gözyaşlarım döksem, döksem dindirsem, mezarına sıralasam, mumlar yandırsam, her gün binlerce kez hatim indirsem, yine bir şey yaptım sayılmam anne. Yine bir şey yaptım sayılmam anne. Anne, hastalasam kim silecek terimi? Kim örtecek üzerimi? Deli oğluyun halini kimler bilecek? Gözlerinden akanı kimler silecek? Her çıkmazımda bana bir yol bulurdun. Her derdimde bana derman olurdun. Dokunsan başıma şifam olurdun. Ben sensiz şifayı kimde bulurum anne? Ne yapsan, ne etsen gayrı nafile, geri gelmez uçkun giden kafile. Aklına gelince bir rahmet yollarsın Fatiha ile. Ömrümce saygılarımla canım anneme.